Ve sus.
Gene mid seçmiş.
Abo.
Abo.
Ee, yalnız şöyle bir şey söyleyeyim.
Abo.
Biriniz ikincinizi değiştirmeniz lazım.
Sen orman seçmiyor musun oğlum?
<laughs> Özgür orman seçmemi istiyor. Eren A D K, e, mid seçmemi istiyor. Bünyamin A D carry seçmemi istiyor. Ben ne yapayım beyler, siz söyleyin artık.
Orman, orman,
Gel A D carry oyna gel. A D carry oyna.
E, şu an öyle e, konum ama
orman.
Amına koydum.
Özgür de orman oyna <laughs> diyor.
Tamam tamam oyna bak kanka.
Ata başlat başlat.
İstediğini yap dostum.
Kanka benim istediğim mid. Ama bu bırakmıyor.
Bıraksana oğlum. Allah Allah.
Pek ikna edici olmadı sonunda.
Bak adamın leveli daha iyi. iki yüz on altı ama bakayım.
Bünyamin dinle dinle.
Yarak kafalı. Mid de gidiyor ölüyor.
Garen alıyor mid'e.
<laughs>
Garen aldım falan yine ben taşıdım maçı. Bir şeyler yaptık.
Maçı taşımış.
Wow.
Maçı taşımış. O.
Yine bot vurdurduk kaybettik.
Oho.
Ah, dedim acaba.
Bünyamin.
Görmüyor hep pus.
Tamam.
Sus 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 sus. Beynim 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 beynim.
Blue falan yatmış.
Seynim seynim seynim.
Ata kanka Tristana ile yirmi sekiz kill almışım lan.
Efendim abi.
Katarina ile on sekiz kill alıp maçı kaybetmişiz. Çok iyi. Bakayım. on sekiz on üç oynamışım, maçı kaybetmişiz. Çok mantıklı ha.
O maç hak ettin. Kötü oynadın zaten.
on sekiz on üç neresi kötü ama?
O maç hatırlatırım. Benim supportumu çaldın. O, o, o maç Eren bende olsaydı ben o maçı bir ve dokuz atardım.
Aa, kilini çalmış.
Tabi.
Ben kayboldum. Gördüğüm rüya hayroz
Abi sen kafasızsın abi. Ya Ezreal'a Yuumi bırakmıyorsun ya.
Sen de Katarina'yı bırakmıyorsun abi.
Katarina bırakmam abi.
Sen, sen içeri girene kadar ben girip çıkıyorum zaten.
Bak o o bak o adam benim teammate'im. Senin değil, benim teammate'im o.
Benim karım. E, Yuumi benim karım.
Aa, lan.
<laughs>
Yumi masalara meze olmuş amına koyayım.
Simay benim karım lan.
<laughs> Simay benim karım lan.
Oğlum karım nerede lan?
<laughs>
Karım nerede? Karım nerede?
Abi Ezreal banlamayın lütfen.
Bünyamin.
Beyler Mordekaiser oynuyor.
Bünyamin şimdi ağzımı açtırma. Geçen akşam seni karım yaptım. Köşede. Buradan ben bir tane ne zırvalıyorum ben söyleyeyim, Furkan abin de şahit.
Yine ne zırvalıyor Eren abi ya.
Bunu bir siktim sokağın ortasında.
He vallahi. Kendinden küçük çocuklara gücü yetiyor anca. Karaktersiz herif.
<laughs> Bak bak hemen
Oğlum ben
Hayda.
oyunu çeviriyor.
Spotify'da çalıyor şarkıyı.
Görüyorsun değil mi? Ata bunları ses kaydına al, mahkemeye vereceğim yayına.
Alıyorum kanka, alıyorum.
Alıyor musun?
Bence gerekli yerlere e, Eren'i şikayet etmemiz gerekiyor.
Ananı götünü sikeyim tamam mı? Amına kodumun oğlu.
Beni mi şikayet etmeniz gerekiyor, benim mi
Orospunun çocuğu.
Aa
Abi kendinden küçük çocuklara saldırıyorsun diye bir istihbarat geldi de
şikayet?
durun lan.
bana.
Adamlar Mordekaiser'ı banladı oğlum.
Yalan amına koyayım ya, yalan.
Yuumi'yi de banladı.
Öyle ya. Öyle ha.
Kardeşim o benim, ben seviyorum ha.
Abi Yuumi gitti. Yuumi gitti.
Eren bir şey oynayamayacak başka. Yuumi gitti.
Nereye gitti amına koyayım? Allah belanı verecek.
Yasakladılar kanka.
Özgür abi boz.
Pezevenk olur.
Yarrağı yedik. Ben de Katarina gitti. Net boz.
Evet.
Boz maçı bekleyelim. Ananın amı. Please boz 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 boz.
Bozayım mı?
Bünyamin Bünyamin bozdursana Bünyamin.
<laughs>
Troll bir şeyler al Bünyamin. Kanka ya da şey Eren oynayabilir mi? Eren Eren Lulu oynayabilir misin?
Kazanırız ya.
Aa kanka hayatta hayatta sikiyorlar o zaman beni.
<laughs> Bir de Leon al.
Amına koyayım Blitzcrank oynayayım o zaman dur.
Aga bozarım, sıkıntı yok. <laughs>
Dur.
Kaç dakika?
Ata şey ne? Ee, şey ne? Bunun büyüsü müyüsü. Ha dur
Kanka bu-
Yeni meta da oğlum.
varmış varmış tamam doğru.
Bünyamin Leon aldı kanka. O oyun oynanmayacak. Aha bozdular. Aa
Amına koyayım
Ben bozdum oğlum.
Özgürmüş ya.
yarrağım gibi olmuş.
Zoru, zoru, zoru Oz bozdu.
Zor zor bozdum.
Zor zor.
Helal lan.
Amına koyayım.
Helal lan delikanlı adam.
Aga biz bunu Valorant'ta çok yaşadık. Lan aptal Bünyamin kaç, kaç saat ban yedin lan? Kaç hafta yedin amına koyayım?
yedi gün ban yedim dedi birden. Ulan ne suçum var benim? İnternetim gidip durdu. Ben ne yaptım amına?
Ben ne yaptım diyor.
Eren, Eren bak beş dakikada bir internete gidiyor geliyor.
otuz dakika geldi.
Sonra bir gene gidiyor gene geliyor. beş dakikada. <laughs> Sonra dedi ki bak sonra dedi, sikerim ben çıkıyorum dedi gitti. Sonra Insta'dan yazdım kanka neden çıktı sana ne yazmış bana.
Sana ne? Yazıyorum. Öyle olmaz amına koyayım. Gel götümüze sok.
<laughs> Bünyamin
Sen de rahatla biz de rahatlarız.
Olur. Olur.
kulağımdan senin öksürük bakterilerin çıkıyor.
Bugün sınıftaki keko hocam bir balgamımı söktürüp gelebilir miyim dedi hocaya. Hoca da tamam dedi, kaçtı sonra.
Ata ben aşağıdakilere bağış atmıyorum ya. Değmezdir amına koyayım.
Bünyamin bir şey diyeceğim. Sizin okulda eee, özel normal özel okullar gibi ipne mi dolu?
Yo. Mal dolu. Hepsi böyle şey gibi.
Yani
E, ilkokul,
Yağız.
şımarık,
ilkokul dört
<laughs>
şımarık yavşak ilkokul çocukları değil mi?
ilkokul çocuğu gibi hepsi. Böyle var ya bak
Tamam işte. O demek istediğim oydu.
na- yaptığım ne biliyor musun?
Hayır abi değil bu arada.
Yaptık ya.
Efe Kral var.
Şey şey yok böyle şey yok Eren abi.
<laughs> Oğlum bak Ata klan
Bilmiyorum.
Artistlikleri falan yok.
Yağız'ın arkadaşlarıyla doldu.
Evet evet.
Oğlum onların ne artisti olacak zaten. Onların kavgası kız kavgası gibi eller böyle amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Onların <laughs> kavgası böyle zaten.
Ha? Niye?
Ha? Annesi mi baskın attı lan?
Eren her gün dövüşüyordu oğlum.
Bu arada Efe Kral'ın soyadı Kral I ile.
Kral.
Üf, tamam.
Beyler başlasın ya.
Kanka e, ikiniz e, şey seçtiğiniz için olmuyor. Birinizin orman seçmesi lazım ikincisini.
Seçerim yavrum ben. Master Yi oynarım.
Ah be, üç dakika ban var. üç buçuk dakika.
Hadi. Kurtuluş için küçük bir fedakarlık.
Evet.
O zamana kadar eee, savaş mı açsak acaba?
Sonuna kadar.
Makarada.